Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Kıvanç var. Elimde telefon ve kaleci eldiveni. Bugün ne yapacağız? Kıvanç bana şut çekecek, ben de kurtarmaya çalışacağım. Ama bugünkü yapacağımız kurtarışların bir özelliği var. Dünyanın en iyi kurtarışlarını tekrarlamaya çalışacağız. Aynı birebir kurtarışları kaleye geçip yapmaya çalışacağım. Zor bir video olacak. Deneyeceğiz. Burada Kıvanç'ın da payı büyük. Aynı o kurtarışlarda olan şutların aynısını çekmesi lazım. Aynı yere topu atması lazım. Bu da zor bir iş.
Aynen.
Hatta bence daha zor.
Daha zor kanka.
<laughs> Videonun büyük kısmı Kıvanç'a emanet. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu videoya 20.000 like bekliyorum. Eğer 20.000 like gelirse futbolcuların en güzel gollerinin aynısını atmaya çalışacağız. O videonun da gelmesi için videoyu beğenin ve kanala abone olun ki o videolardan da haberdar olun. İlk kurtarışımız çok güzel bir kurtarış. Ters elle kanka. Sağ köşeye doğru, benim soluma doğru atacaksın. Ben de sağ elimle çıkarmaya çalışacağım.
Aynen. Adam da güzel vuruyor ama ha.
Esmemişim. Aynen, senin de güzel vurman lazım şimdi.
Harbiden yani. <laughs> Aa, sol değil kanka.
Ha.
Ters el.
Sol değil değil mi?
Yok.
Sol elle denedik, sağ elle ters el yapacağız.
Ama bu sefer ters elle.
Hadi bak. Oh! Çok iyi astın lan. Bunun kurtarışını yapmam gerek. Aynısını kurtarmam gerek. Hadi bak. Güzel. Bu da iyi. Sıradaki kurtarışımız için senin çok güzel bir şut çekmene gerek yok. Yavaşça kaleye topu gönderiyorsun. Boş kaleye, aynen boş kaleye vurur gibi yavaşça yerden yuvarlıyorsun.
Benim işim rahat bu sefer.
Geri kalan her şey bende. Tam bu Huni'nin buradan hızlıca koşuyorum ve kaleden son anda topu çıkarıyorum. Zor bir pozisyon. Hemen denemelere başlayalım. Hazır mıyız? İlk deneme. Yavaşça gönder kaleye. Çok hızlı oldu. Buna nasıl yetişeyim şimdi ben? <laughs> Buna nasıl yetişeyim? At.
Tam çizgiden olacak.
Bunu tam çizgide yakalamamız lazım. Birkaç deneme daha. Çok hızlı, çok hızlı.
Tamam.
Çok yavaş.
Helal. Helal be. Bravo kale. Helal. Helal be. Bravo kale.
Bunlar hep emek emek. Bunlar hep emek. Oh, çok yordu. Kalecilik zor ya. Buradan kaleci arkadaşlara selam olsun. Oo, bu kurtarış bayağı iyi yalnız. Sol elimi kullanacağım.
Bayağı çok iyi reaksiyon göstermiş kanka kaleci.
Sen de? Aynen, sen de kafanı kullanacaksın.
<laughs>
Güzel bir pozisyon olacak. Ben kornere çeliyorum topu. Tam net izle. Sen kendi kendine kaldırırsın topu.
Aynen. Aynen.
Kafayı vurursun soluma doğru. Ben onu yukarıdan kornere. Güzel. Nazara geldi. Bu biraz yavaş oldu.
Aynen yavaş ol. Oo.
Güzel.
Aa, bu güzeldi.
Güzel.
Aa, bu güzeldi.
Güzel. Sırada bir kaleci antrenmanı var. Bacak aramdan topu aynı buradaki şekilde atıyorsun.
Hı hı.
Oo, ikinci pozisyon biraz zor.
<laughs> Zor, aynen.
İkinci pozisyonda çatala elinle atman lazım.
Çok zor.
Hazır mıyız? Buradan bacak arası, sonra sola. Hadi bak, başla. 3, 2, 1, başla.
Güzel. Çık. Güzel.
Oo, bu basit. Üstüme penaltı atacağım.
Benim işim kolay burada.
Ben de ayakla çıkaracağım. Yalnız bu penaltının aynısını ben çıkardım. Okul takımındaydık. Sağ ayağımla şöyle çıkarmıştım.
Hadi bu sefer yapabilecek mi bakalım.
Bakalım, üstüme at yeter. Tam ortaya atman lazım. Değil mi?
Tamam, evet.
Tamam, tam ortaya atıyor bak.
Aynen. Aynen ortaya atıyoruz.
Aynısı.
Ayağına çıkarıyorsun.
Tamam. Hazır mıyız? O zaman kula. Bir tık daha yerden.
Helal.
Biraz daha değişiyor.
<laughs>
Biraz daha değişiyor. Aynısını bir daha deneyelim.
Ah.
Güzel.
Güzel.
Güzeldi. Güzel.
Güzel.
Güzeldi.
Yine bir kafa vuruşu. Bunu elinle yapabilirsin çünkü yere sekiyor.
Zor biraz.
Aynen elinle yere topu vurursan ben oradan çıkarmaya çalışırım.
Aynen. Yapılır ya.
Yapılır bence de. Biraz ben de.
<laughs> Güzel. Güzel. Çok daha iyi oldu. Güzel. Çok daha iyi oldu.
Burada topu yarım saniye tutup da çıkarıyor gibi. Direkte başlıyor.
Aynen.
Ondan sonra yakından bir dokunuş var. Sen orada elinle ya da kafanla.
Elimle atarım.
Aynen elinle atabilirsin yakından. Yarım saniye çizgi üzerinde şöyle geride kalacak elim. Çıkaracağım. Yani şöyle bir çıkarış yapacağım.
Aynen.
Çok havadan yapıyorum. Cross var. Hadi bak. Şimdi bunu tek yapacağım. Çok uzağa degaj atan bir kaleci var. Buradan karşı kaleye elimle topu göndereceğim. El degaj yapacağım işte. Buradan karşı kaleye. Biraz uzak ama olsun, halı saha boyunda.
Sen atarsın ya. Atabilecek misin? İnanıyorum ama.
Atarım herhalde.
Aslında inanmıyorum da.
Atarsan bunu yapmış sayıyoruz, tamam mı? 3 hakkım var.
Tamam.
Güzel bir challenge olmuş olur hem. Hazır mıyız? 3 topum var. Buradan karşı kaleye geliyor. Zor yani, bayağı uzak duruyor ama. Ah. Out. 1'de 0. Biraz daha sağa doğru atmam lazım. Güzel. Gol mü? Gol mü? Yakın gitti. Yakın gitti. Ah. Gol gir be. Gol gir ya. Direkt gir. Hayır, gol. Var sistemi. Ne oldu o top? Varda Bülent Yıldırım. Tamam. <laughs> 1 santim ya. 1 santim bile yok. Şu kadar alan çizginin üzerinde top. Gol değil, şaka gibi ağlayacağım. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Kaleci Schmeichel'ın pozisyonu. Normalde kaleciler topu bu şekilde tutar ama direkt göğsüne şu şekilde almış. Arada ve karnında, göğsünün arasında tutması lazım. Zor pozisyon. Senin de tam oraya atman lazım ki lak diye tutacağım.
Aynen zor.
Zor ha. Niye böyle bir tutuş yaptı ki? İş çıkardı bize şimdi bir de. Ah kaçtı. Ha şöyle bekliyor ya topu bildiğin. At.
Aynen. Çok zor. Bayağı zor.
Zor. Çok zor.
Tam kapatman lazım.
Suratıma çarptı be. Ah!
<laughs> Kurşun iyi.
Nefesim kesildi. Geçecek. Oo, güzel.
Oldu.
Şu an durdu. Evet. Güzel. Bir tane daha tuttum aynı şekilde.
Bence de.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz kaleci videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada videonun başında şey dedim. Futbolcuların attığı güzel golleri de yapacağız seninle beraber. O videonun da gelmesi için bu videoya 20.000 like gelmesi gerekiyor. Onun için videoyu beğenip o videolardan da haberdar olmak için kanala abone olursanız çok güzel olur. Yani yıl olmuş 2020. Gidelim de bir duşa bak ya, mahvolmuş. Ter bu ter. Emek bu. Ter.